Şirket danışmanlığından ergen danışmanlığına, aile danışmanlığından cinsel danışmanlığa varana kadar geniş perspektifte konuyu ele alıyor. Çünkü hayatı bir bütün olarak mutlaka değerlendirmek lazım. İnsanın problemlerinin de birbiriyle ilişkisi olduğunu düşünüyoruz. Bu ilişki içerisinde insanların psikolojik iyi oluş hallerini sağlayabilirsek bu süreçte eğitim danışmanlık firması ve çalışanları, uzmanları olarak destek verebilirsek hem bireye dair çözümler üretmiş oluruz hem de onu iş dünyasında başarılı olması için yeterli doneleri ona vermiş oluruz. Yani slogan olarak mutlu aile, başarılı kariyer, iş dünyasında başarılı olan ve mutlu olanın evinde başarılı ve mutlu olacağını düşündüğümüz gibi evinde ailesiyle ve akraba çevresiyle mutlu ilişkiler kurabilen, başarılı ilişkiler kurabilen insanların iş dünyasında başarılı olacağını düşünüyoruz ve bununla alakalı problem çıkmadan önleyici bir danışmanlık mantığıyla pozitif psikolojiden konuya bakıyoruz.